Evet arkadaşlar, hazırlandım, süslendim. Ve okula gidiyorum. Kombinimi göstereyim size. Bu şekilde. Güzel oldu. Beğendim ben. Şimdi ilk önce Beşiktaş'a geçebilirim ama bu fikrim değişebilir. Çünkü Bahar'la da geçebiliriz okula. Bahar kafede şu an. Ya da direkt durağa gidip duraktan otobüse binip okula da gidebilirim. Şimdi karar vereceğim yolda. Ya sağ taraftan ya sol taraftan gideceğim. Bakalım.
Tamam hadi biz geliyoruz.
Kanka yani şu açıdan mı çekiyorsun?
Ararım ben sana bir şey gelince.
Oha, ışık çok güzel. Eren gel. Bak çok güzel çıkıyor.
İyi.
Kis kis dudak dudak.
Eren bir cama el sallasana.
Hayatında benim kadar kaliteli bir insan gördün mü?
Hayır, görmedim. Kim dayak yiyecek ha?
Hep biz gideceğiz. Işık bana niye bu kadar kötü vuruyor peki?
Yoruldun kanka, çalışıp geldin.
Merhabalar. Dur bakayım.
8'ken niye 8 alıyorsun?
Evet, başladık. Kayıt 1 2 3. Ben.
Vloguma çekiyorum.
Şu videoyu kapattıktan sonra konuşmaya devam edeceğim.
Vloguma çekiyorum video.
Hesabı isteyelim. Kalkalım.
<laughs> Direkt bu. Yalnız telefonumla oynamak yerine videomu <laughs> Kamera görünce donuyor. Ben aşırı hasta oldum. Gerçekten hani çok kötüyüm. Ve okula da gitmek zorundayım artık. Yoklamalar QR kod ile oluyor ve hani o kod da 10 <laughs> saniyede bir değişiyor. İmza olayı kalktı. O yüzden hazırlandım. Kombinimi de gösterdim. Okula gidiyorum. Ve hani dün mesela 7'ye kadardı ve sadece bir saat konuşup bıraktılar. Bugün de aynı şey olacak ve bu halde boşuna gidecekmiş gibi hissediyorum. Yapacak bir şey yok. Yani hakkımı şimdi kullanmak istemiyorum yoklama için. <laughs> O yüzden diyoruz. Bu arada ilk videom yayınlandı. Çok heyecanlandım. Arkadaşım biraz gülüşümle dalga geçti. Kendi arkadaşım. Biliyorum biraz fazla gülüyorum. <laughs> Ama gerçekten elimde olan bir şey değil. Neyse. Güzel olmuşum gerçekten. Beğendim. Görüşmek üzere. Yine çekiyorum. Hareket edebilirsin. Selam herkese. Ben şimdi eve geldim. Çok geç oldu. Yani bir ders için gittim zaten ve trafik yüzünden ayrıca yani otobüs, metro, metrobüs, otobüs yaparak geldim. Çok geç oldu. Kahvaltı yapamadım zaten. Onu da poğaça <laughs> yiyerek çözdüm. Şimdi erişteden böyle makarna tarzı bir şey yapıp yanına da çoban salatası yapmayı düşünüyorum. Çoban salatasını çok seviyorum. Böyle tellerden giriyorlar arkadaşlar. Sonra ben çok seviyorum bunları. Bırakasım gelmiyor hiçbirini. Şuna bakın.
Gel sen, gel canım. Tamam.
Yorgunum kanka.
Değilsin, değilsin.
Ben şuruplu sevmem. Ben basit, düz kahve severim. Sudem de Sudem.
Bağrımda bağrım.
<laughs> Buz gibi değil mi elim?
Evet. Çok soğuk.
Götüm buz götüm. <laughs> Hayır. Elim buz götüm.
İlahi Bahar.
Yani öyle bir açıdan çekiyor ki. Bak böyle çek. Bak güzel çıkıyor.
Çay geldi. Çaylar.
<laughs> Bir kere ben anı anlatıyorum. Müşteriye çay götürürken böyle verdim. Çaylar. <laughs> Bir de şey esprisini çok yapıyorum. İki orta bir sade kahve geldiği zaman bana müsaade ediyorum. <laughs> Peki çıktı.
Merhaba. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Franklin günlüğünü çekiyoruz. Ne çekiyorsun?
Sude'ye vlog.
Gerçekten mi? Oğlum patlarsam falan dur bekle. Güzel çıksak. Adım Bengüsü, soyadım Seyrek.
Baharda ağlayan.
Arkadaşlar müşteri geldi de çok fazla şey yapamıyoruz.
Evet.
Bu da kanalın sahibi güzel insan. Antalya güzel. <laughs> Bu da Feriha bulaşık yıkıyor. Bulaşık makinesi bozuldu.
Bir şey istersen ara beni.
Ha, tamam.
Öyle.
Buyurun, kanalın sahibine geri veriyorum.
Bozulmuş mu acaba?
<laughs>
Mehmet. Mehmet de Antalya'da.
Sütümüz bozuk. Hayır, bozuk değil.
Hayır.
Frank'in sütleri çok güzel.
Frank biliyor mu?
Evet, Frank'in sütleri çok güzeldir.
Bitkisel süt olduğu için.
Yanlış anlaşılmasın.
Yulaf sütü, barista.
Yulaf değil yalnız sen badem sütü koydun.
Out milk.
Hayır.
Out milk.
Abi.
Out, out, out.
Vallahi ama ben çaktırmadım.
Badem koydum, evet. Badem sütü koydum.
<gasps>
İngilizcem sıfır.
Ben az önce bir tane müşteriyle İngilizceyi söktüm. O kadar güzel konuştuk benimle.
Evet. Lütfen.
Şu amca tam burada böyle Budist.
Duvar altı mı?
Şey falan ha.
Duvara o hep geliyor biliyor musun?
Bir şikayetim var, söyleyebilir miyim?
Söyle.
Orada bulaşığı yıkıyorum, baristamız bulaşıkları almıyor. Haklı mıyım?
Evet.
Belki baristamız çok yoruldu Mehmet.
Evet, ben hastayım arkadaşlar. İki de buraya gelmiş.
Geçmiş olsun, neyin var?
Öksürüyorum.
<laughs> Tırnağım kırıldı.
Beni çekiyor şu anda. Ama gerçekten güzel çıkıyorum.
Ne kız?
Ay, çıkmıyormuş. Makyajımı otobüste yaptım. Çünkü uyanamadım.
Light erkek arıyor.
O kim?
Alo Deniz.
Deniz mi? Şimdi kombinimi göstereceğim.
Şeydeyiz.
Deniz ceket, sweater ve
Oradan devam ediyor merdivenlerden çık. Ha şeyden.
aynen.
Üçteyiz lan. 4'te mi oluyor 3'te? Merdivenlere çık.
Bu arada duş da alamadım. Yani sabah 6.30'da kalkıp komşuya gitmedim. Şimdi ders arası.
Yeni tatlı firmasından haftalık en çok tatlı satan bir arkadaş bir porsiyon istediği tatlı ikram edilecek. <laughs> Babam yazmış. Ben öyle bir satarım ki. Neymiş neymiş? Geldim. Çok yorgun görünüyorum ya.
Hep aynı şey bak tüm vlogların başında.
Hayır, insanlar çirkin demesin diye. Yani çirkin derlerse bir bahanemiz olsun. <laughs> Liva kolu belli.
Dövmelerinizi nereye yaptırdınız?
Kadıköy'de canım dövmecim Tuana var. Hepinize tavsiye ediyorum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bugün Sude'nin kanalındayız.
Senin kanalı mı?
Evet, Sude'nin kanalı bu.
Bugün yine Sude sinirli.
Evet, Sude çok sinirli.
Sude bize bağırıyor her zamanki gibi. Olsun. Canı sağ olsun.
Ne güzel. Sude'nin kanalı.
Size çok sinirliyim. Geçen bira içmeye gitmişsiniz böyle. Hala inanılmaz, inanılmaz kıskandım.
Ağlama lan.
Sude'nin kanalı. Alp'le birlikteyiz. Lades'e girdik Alp'le. Kimin kime borcu var bilmiyorum ama.
Bu sefer kesinleşecek.
Bakın abi bu ne ya? Bu ne? Yetenek, yetenek.
Deniz atı mı bu? <laughs> Değil mi?
Evet.
Bakın şimdi kapıdan içeri gireceğim, burada çalışın.
Bak bak. Emre de Frank'in şeyini çekiyor şu an.
Bu ne?
Frankie vlog. Bu da Sude'nin kanalının vlogu.
Aa.
Aynen. Biz Koçitara'yız, bakar mısın?
Allah belamızı
Öldük biz bu arada. Gerçekten Allah belamızı verdi bugün.
Su delimi açıkta yazamıyorum. <laughs> Çünkü ağzımıza sıçıyorlar.
Evet, bu da benim kahvem.
Sude'nin kahvelerini daha önce görmüş müydünüz? Kendisi normal art yapamıyor. Kurbağa.
Gel seni bir öpeyim.
Bu da Tuana anlık girdi, bay bay. Sude normal art yapamıyor. Sadece kurbağa yapabiliyor ve Sude, kurbağa başka ne yapabiliyorsun?
Kardan adam, baykuş, kurbağa falan yapıyor. Gözde.
Bahar.
Gözde. Sude'nin kanalı bu.
Hangi Sude?
Ha? Evet değil mi? Senin vloglarını ben çekebilir miyim? <laughs> Senin vloglarını.
Senin YouTube kanalın mı var?
Niye öyle baktın?
Gerçekten mi?
O bakışı gördüm kamerada. Kırıcıydı bu arada.
Yeter daha.
Bu ne ya? <laughs> Şey 2014 Tumblr Alp. <laughs> Yani.
Samet çalışıyor. Bunlar benim artık sabahki vitaminlerim arkadaşlar. Çünkü iyileşmiyorum ve çok yoğunum. Vücudumun bir yerden destek alması gerekiyor. Bunu içtikten sonra işe gideceğim. Dün hiçbir şey çekemedim çünkü yani uyuyordum ve planlarım vardı sabah. Ve sonra birden işten aradılar. İhtiyaçları varmış, o yüzden oraya gittim. Sonrasında Onur'la bir yemek yedim. Ve banyoyu temizledim. Hatta diğer işimle alakalı hiçbir şey yapamadım. Sabah kalkınca yaparım dedim. Yapamadım, uyanamadım. Görüyorsunuz halimi. Spora falan hiç gidemedim. Bugünü de atlatıp rahatlamak istiyorum yani. <laughs> Çok durdum ama nasıl söyleyeyim. Hani spora gitmek istiyorum. İşlerimi halletmek istiyorum. Düzenli olmak istiyorum. Yani rica üzerine ve nasıl bir durumda olduğumu bildiğim için arkadaşıma gideceğim. Sonrasında yine bir düzen gerekiyor yani. Çünkü hastaydım, tam iyileştim. Bugün yine burnum falan akıyor. Çok sinirlendim bu duruma. Beni rahatsız eden şey o oldu. Ondan sonra oh oldu yani yeter.
Odamın şeklini değiştirdim, böyle daha güzel oldu. Bir şeyler geldi. Ama bitmedi tabii ki. Başka şeyler de yapacağım. Aklımızda var bir şeyler. Yüzümü nemlendireceğim ama bugün makyaj yapamayacağım. Şimdi bunu içip çıkacağım evden. Görkem barda. Bara ben geçeceğim yine. Yine çekerim bir şeyler zaten. <laughs> Sadece genel fark ettiyse sadece kafede çekiyorum. Çünkü sadece kafede. Ay çok kötü konuştum. Neyse. Hasta olduğum çok belli oluyor mu? Bence yeni uyandım çok belli oluyor ama hasta olduğum kadar belli.
Ice White Mocha böyle yapıyor.
Ve Görkem.
Franken'in
Kendini göster biraz. Tanıt.
Ben Elif Sude Dönmez. Burada adaylarımı bekliyorum. Evet.
Evet arkadaşlar, bugün günlerden ay tanışalı 3-4 gün oldu ama Sude'nin vlogunda galiba en çok beni göreceksiniz gibi bir his alıyorum. Ve ben bu arada hayatta şortsuz fotoğraf atmam, şu an lap diye burada konuşuyorum.
Gerçekten öyle bu arada.
Ya siparişimi götüreyim geldim.
Ben
Aşık olduysa
yine.
Aşık oldum.
Bu sefer kime aşık oldun anlat bize.
Hastaymış.